Galatasaray'ın Gaziantep deplasmanında oynadığı mücadeleyi konuşuyorduk. Volkan Demir'in değerlendirmesiyle devam edeceğiz. Sarı kırmızılı takım tatmin edici bir oyun ortaya koyamadı ve bu sonuç bu futbola göre kaçınılmaz gibi görünüyordu.
Ya aslında sezonun ortalamasının karşılığı bir oyun. Yani deplasman oyunu özellikle Galatasaray'ın çok verimli değil. Çok dolu dolu bir oyun değil. Yani bir iki tane senin de saydığın işte Göztepe deplasmanı, birkaç deplasman dışında Galatasaray zaten benzer oyunu oynuyor. Benim burada söylemek istediğim şey farklı. Yani burada ben bu maçın özelinden çıkıp biraz gelecek sezona dair bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii ki
Gelecek sezona da şimdi Kerem Aktürkoğlu çok ekstra bir paraya satılırsa başka bir şey. Marcao çok ekstra bir paraya satılırsa başka bir şey. Ama mesela geçen sezonda Marcao satılacak, Marcao satılacak haberleri yapılıyordu. Marcao kaldı. İstenen fiyatları bulamadı. Şimdi aynı durum, benzer durum ortaya çıkarsa bu kadroyu toparlamak çok zor. Ben gelecek sezonu adına da
çok ümitli değilsin.
Galatasaray'dan lig yarışı için diyeyim. Çünkü lig yarışına uygun bir kadro olmadığını düşünüyorum. Çok ümitli değilim. Şimdi Gomis evet ceza sahasında yakaladı mı yüzde yüksek ama gidemiyor. Gidemiyor yani. Eski yırtıcılığı yok. O böyle yüksek bir gol yüzdesi var ama halen o gol sayısını yakalar mı? Geçmişteki gol sayısını yakalar mı? Benim ciddi şüphelerim var.
Yakalayabilir biliyor musun? Yani sezon başı Gomis olsa 20 gol yazar mısın Gomis'e?
Yazmam.
40 maçta.
Yazmam.
Ben yazarım.
Bu Gomis'e yazmam. Mustafa Muhammed çok iniş çıkış gösteriyor performans olarak. Ciddi tartışılır. Ya kısacası Kerem dışında işte Van Aanholt tecrübeli oyuncu, tamam, saygı duyalım. Marcao Nelson iyi bir ikili, tamam. Kaleci okey. Sonuçta Muslera Galatasaray'ın tecrübeli bir kalecisi ama orta saha ve ön taraf bana göre komple değişmek zorunda. Zorunda bak. Değişmeli, değişse iyi olur falan demiyorum. Yani Kerem'i çıkartıyorum. Taylan, Berkan, Cicaldau. Bence üçünden de daha iyisi lazım. Üç tane daha iyi lazım Galatasaray'a. Bir tane değil. Üç tane daha iyi lazım. Muhammed, Emre Kılınç mı? Morutan mı? Kerem'in dışındaki ikili. Bence daha iyisi lazım. Şampiyonluktan bahsediyorum ama bak tekrar ediyorum. Ha Galatasaray yine Avrupa Ligi'nde lider olarak çıkabilir doğru oyunla.
Hani Avrupa Ligi'nde oynayamayacak ki Galatasaray.
Ha zaten şu anki durumda öyle bir ortam da olmayacak ama bence kadro kalitesi de toparlaması epey zor. Şimdi biz Barcelona maçlarında elbette hepimiz gönülden istedik. Yani ben Keşke elese dedim ama şunu söylemem lazım. Hani onlar kötü geçen bir sezon içerisindeki küçük parlamalar. Benim gözümde tamamen bu. Ya bu kadro Barcelona karşısında oynadığı oyunu bence Türkiye Ligi'nde 5 maç bile oynayamaz.
Volkan Demir, zaten sıkıntı şu. Türkiye Ligi'nde Barcelona'ya karşı oynadığın oyunu oynayacağın bir maç yok. Ya bu takım savunma yaptığı maçlarda, savunmanın ön plana çıktığı maçlarda iyi işler yaptı.
Evet. Şeyde de ama yani yani Nef Stadyumunda da ben aynı şeyi söyleyeceğim.
Aynı zaten aynı oyun oldu.
Oradaki oyunda yani o direnç, Serdar Kelleci'nin söylediği doğru.
Zaten aynı oyun oldu. Galatasaray ofansif harika bir futbol oynamadı.
O direnç taraftar desteğini arkasına aldığında bir nebze artıyor.
Evet.
Biraz sallantılı takımlara karşı iyi sonuçlar alıyor. Ama ortalama disiplinli bir takıma karşı kendi sahasında da sıradan sonuçlar alıyor. Giresunspor'a kaybediyor mesela.
Ya iç sahada bunu sarfı nazar etmek lazım. Mesela bir Beşiktaş maçı, Trabzonspor maçı. 75 dakika Galatasaray Trabzonspor önünde bence çok çok iyi oynadı.
Çok iyi oynadı ama şunu söyleyeceğim.
Yani o taraftar desteği o kadar önemli ki büyük kulüpler için. Her takım için belki.
Bugün Konyaspor maçı tarafsız sahada olsa Fenerbahçe çeviremeyebilirdi.
Evet.
Bu desteği almasaydı arkasında.
Aynı kanaatteyim, evet.
Yani maalesef az önce bonservis bedeli olarak 25 milyon euro telaffuz etti. O 25 milyon euronun üzerine bir 25 daha gerekiyor gibi gözüküyor. Ha bu bütçe var mı? Bu mali şartlar var mı? Onun için Sayın Nevzat Dindar'a bağlanıyoruz.
Ama orada şu faktör, çok özür dilerim Nevzat, bugün seni hep böldük böyle ama.
O çok şey. Evet, estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi seneye bir de Yunus Akgün gelecek.
Ha Yunus da okey.
Yani o ve Galatasaray'da enteresan bir fikir oluştu sene başında. Ben buna şaşırdım. Bir planlama yapıldı Galatasaray'da. Taylan, Berkan, Cicaldau bitti. Bir de neydi onun adı? Gustavo Assunção diye et mi tavuk mu diyorlar yani, bilmiyorum ama ben anlamadım oyuncu niye geldi niye gitti hiç anlamadım.
Assunção.
Geldiği gibi gitti.
Şu an Pulgar aynı yolda ilerliyor.
Pulgar, hele ki Pulgar transferi ya çok enteresan. Hiç hazır olmayan, hiç mi izlenmemiş bu oyuncu bilmiyorum ama ya Taylan, Berkan, Cicaldau dışında Galatasaray'ın merkezinde oyuncu yoktu. Kimse Emre Kılınç demesin bu çocuk iç oyuncusu değil, bas bas bağırıyor artık. Yani ben iç oyuncusu değilim diye bas bas bağırıyor. Ve o Galatasaray kalktı Emre Akbaba'yı yolladı. Ya Galatasaray kariyeri çok muydu Emre Akbaba'nın? Değildi ama yani nitelikten bahsetmiyorum, nicelikten bahsediyorum.
Sayısal olarak eksik var orada.
Sayısal olarak yoksun abi. Yani merkezde seni oyunda tutacak oyuncu Bartu Elmaz vardı. O da gitti. Hani hiç oynamadan gitti Galatasaray'da. Abi bu nasıl bir planlamadır? Ben bu tarafını anlayamadım. Ve Gedson Fernandes konusunda da Ya oyuncu geldi, Alanya maçı mıydı? Çaykur Rize Alanya maçında 20 dakika bir top oynadı. Ya dedim bu adam hazır gelmiş. Ya sen onu da elinden kaçırıyorsun. Bu nasıl bir planlama oldu Galatasaray'da? Morutan içi oyuncusu olur mu diye artık millet birbirine soruyor. Ya Morutan'ı bir 10 numarada falan izleyelim. İzledik bugün ne yaptığını oyuncunun. Kenarda ya da içte. Hiç fark etmedi. Ben anlamadım. Morutan'ın ne olduğunu gerçekten anlayamadım ve nasıl bir iyi maçına denk gelmişler Morutan'ın. Demek ki 3 maç 4 maç izlendi anladığım kadarıyla Morutan. Ama oyuncu herhalde uçup kaçtı o 3-4 maçta. Aman dediler bunu kaçırmayalım 4 milyon euroya.
Ama Morutan'la ilgili Fatih Hoca ile direkt sohbetimizi söyleyeyim. Hoca 17-18 yaşından beri takip ediyoruz dedi. Yani o 3 gün 3-4 maçlık bir performansla transfer edilmedi yani.
Ya şimdi Fatih Hoca herhalde 30 maçını izlemedi. İzleme ekibi izledi bunu. Yüksek ihtimalle.
Yani 17-18 yaşından beri takip edilen bir oyuncuymuş.
Nevzat, mali olarak Galatasaray'ın ikinci bir hamle yapmaya durumu var mı?
Yani çok karamsar değilim açık söyleyeyim. Yani o bir satışa bakar. Bir Kerem'i iyi bir...
Satış olmazsa en kötü senaryo.
Ben olacağını düşünüyorum.
Satış daha kötü ya. Kerem satış, marka satışı falan olursa iyice sıradanlaşmaz mı bu takım?
Olur. Yani Kerem yani onu istediğiniz rakamlara satabilirseniz ki Kerem bütün hepsini toparlayabilecek bir oyuncu. Ben o konuda şey değilim yani o çok olumsuz düşünmüyorum. Hatta Galatasaray'ın önemli silahı ama hani iyi bir rakam gelirse de ki gelecek gibi gözüküyor. O zaman hani onu tabii ki doğru şekilde kullanmanız lazım.
Sence iyi rakam nedir Kerem için?
Bence 30 milyon eurolar. Yani bunu
Türkiye'de 30 milyon euroya görmüş oyuncu var mı?
yani eğer siz danışman olarak bu konuda kendi alanında dünyanın bir numarasını getiriyorsanız bu iş
Ha, bunu yapacak diyorsun.
bir anlamda da pazarlama.
Söylediği çok doğru yalnız. Yani şu tarafına bak, şu tarafına katıyorum.
Luis.
Dünyanın bir numarasını getiriyorsanız ben zaten Kerem'i 15'e satarım.
Peki o danışman, inşallah o danışman Pulgar'ı almamıştır.
Bunu bilmem. Ama Nevzat Dindar'ın dikkat çektiği konu şu.
Campos'tan bahsediyoruz, doğru mu?
Tabii Campos'tan bahsediyor ve diyor ki madem bunu getirdin, çok çok %100 katılıyorum bu arada.
Ya o konuda da bak ben sana söyleyeyim mi? Ha, Pulgar konusunda da şimdi ben de ilk geldiğinde oyuncunun Şili milli takımı ile performansı tabii ki onu Fiorentina işte öncesi ki Fiorentina son dönem sakatlıktan dolayı şans bulamıyordu.
Fiorentina keza.
Şimdi beklenti büyük ki ben de Pulgar'ın hani o mevki için 6 numaralı pozisyon için doğru bir transfer olduğunu düşünüyordum. Ben de böyle paylaşımlar yaptım ama ya 10 dakika izledikten sonra Galatasaray formasıyla yok dedim yani şu an o seviyede değil.
Ya senin işin bu değil ki abi zaten.
Ha ben geldiği gün
Pulgar'ın hani 1,5 sene boyunca ne yaptığını Nevzat Dindar ya da Serdar Kelleci izlemek zorunda değil abi.
şimdi şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya geldiğinde çok öyleydi. Geldiğinde biz bu oyuncu oradaki performansına göre iyi transfer olarak